Seslerinizden isteyerek veya istemeyerek dinlemiş olduğumuz, dinlemek zorunda kaldığımız, o kara suratlı benim gördüğümüz. Adımı söylemeye gerek var mı bilmiyorum ya. Belki gençler, yeni yetişenler neylesin beni. Bizi bilen biliyor zaten. Efendim, düğüne gelip de oynamadan, gülmeden gidenin baba boynunda gidermiş. Eğer yer dar da, mazuretiniz var da oynayamıyorsanız, lütfen oynayanlara aha şöyle iki ellerinizi birbirine vurarak daha ister, daha ister. Böyle ellerinizi her vurduğumuzda günahlarımız kurumuş yaprak gibi dökülürmüş. Bir de içinizden gelerek kabar oynarsanız evelallah günahlı da gelseniz düğün evinden melek olarak gidermişsiniz. Bizden size söylemezdi. Sevgili misafirler, bugünü sabırla, hasretle beklemiş, getirmiş olan bugünün mutlu aile reislerini sizlere bu sahnede hoş geldin demeleri için alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Sayın Gelin Hanım'ın annesi babası, damat beyin sayın annesi babası sahnede sizlere hoş geldin diyecekler. Alkışlıyoruz. Tekrar alkışlıyoruz. Damat beyin bey babası ilk olarak geldi. Alkışlarımız ilk önce ona. Sayın Gelin Hanım'ın bey babası da geldi. Onu da alkışlıyoruz. Bir anne geliyor, bilmiyorum, bilmiyorum damat beyin mi? Evet, damat beyin sayın annesi de geldi. Onu da alkışlıyoruz. Bugünü hasretle beklediler, getirdiler.
Gelin hanımın sayın annesi de geliyor. Alkışlıyoruz mutluluk dileyerek bu mutlu günün mutlu aile reislerini. Ben mikrofonu önce sayın gelin hanımın sayın annesine veriyorum. Sizlere hoş geldin demeleri için. Şöyle buyurun gelin efendim. Yabancı değilim. Evlerinizde yıllardır türkü çığıran o kara herif benim. Buyurun. Gözünüz aydın, mutluluk diliyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi de damat beyin sayın annesine veriyorum.
Sayın misafirlerimiz cümleten hoş geldiniz.
Gelin hanımın bey babasına veriyorum şimdi de.
Kıymetli misafirlerimiz, bu mutlu günümüze hepinizi hoş geldiniz der, candan neşelikler dilerim.
Şimdi de damat beyin bey babasına veriyorum mikrofonu.
Sevgili arkadaşlarım ve kıymetli bacılarım, hepinize hoş geldiniz der, iyi günler ve mutluluklar dilerim.
Bu mutlu aile reisleri yanımıza gelmişleyin, kaçırmayalım. Meydanı açalım şöyle lütfen. Çocuklar lütfen meydanı açalım. Bu mutlu aile reisleri Sayın Gelin Hanım, damat bey de olmak üzere ilk oyun havamızı bunlar için çalalım. Herkes oturduğu yerde ellerini deminki dediğimiz gibi vuracak. Bu ilk oyun havasından sonra can isteyen herkes kalkıp oynayabilir. Ama sadece ilk oyun havamızı bu mutlu günün mutlu insanlar için çalacağız sevgili misafirler. Çocuklar lütfen meydanı açalım.